Son mektup. Başka yok bende çünkü. Çalışmamışım daha burada kalmış. Barla Lahikası sayfa üç yüz elli üç, mektup iki yüz altmış dokuz. Hüsrev, üstadının kendi hakkında hiddetini zannedip bir meseleye dair müteessiren yazdığı mektubun mektubundan bir fıkradır. Ee, Hüsrev abiye karşı üstad bir mektup yazmış. Hüsrev abi de o mektupta üstadın kendisine hiddetlendiğini zannetmiş. Öyle bir zanna girmiş ve bunun mukabilinde üstada bir cevap yazıyor. Bir mektup yazıyor. Sevgili ve kıymetli üstadım, mektubunuzun mütalasından mütevellit teessüratım arasında kalbime çok havatır hutur ediyordu. Her tarafı, her hali kusur ve ayıpla dolu talebeniz sevgili üstadının ayaklarının altına varlığını sermişti. <clears throat> Belki her gün bu şiddetten daha büyük bir şiddetle muamele görse ve hatta üstadı uğrunda yüz bin hayatı da olsa hepsini bile vermeye bila tereddüt hazır olduğunu suru değil, kalbi bir itirafla müheyyadır. Şimdi bu mektupta Hüsrev abi üstadın kendisine hiddet ettiğini zannederekten ona karşı bağlılığını, muhabbetini ifade etmiş olduğu mektup. Şimdi bu, bu tür mektuplar var, risalelere geçiyor. Abilerin ifadeleri var. Yani şu anda bu mektupları nasıl anlamamız lazım? Şu anda üstadın şahsı var mı? Yok, üstad şahsı vefat etti. Fakat ee, hapis imtihanları var mı? O da yok bu zamanda. Böyle mektuplarda ki Hafız Ali abinin de bununla ilgili mektubu var ya, gücendim mi diye sualine karşı vermiş olduğu cevapta aynı mantalite, aynı e, uygulamayı yapabiliriz. Yani üstad yerine kitapları ve cemaatin şahsı manevisini ve hizmetimizi koyaraktan bu meseleleri okuyacağız, bu mektupları okuyacağız. Yani üstadın şahsı yok. O zaman yani Hüsrev abi nasıl ki e, hayatını üstadın uğruna feda etmiş, biz de hayatımızı hizmetin uğruna feda ediyorsak, edeceksek eğer, hayattan önce de feda etmemiz gereken şeylerimiz de var olduğunu unutmayacağız. Hislerimiz gibi, enaniyetimiz gibi, rahatımız gibi, değil mi? Bunları feda edeceğiz. Yani e, ve bunlar lafla değil, icraatla olacak. Yani e, lafla yapmak kolaydır bunları da. Mesele icraata yap, dökmek. Yani bu noktada Kişi, şahıs önemli değil, yaş, baş önemli değil. Bu hizmet davası içerisinde hiç önemli değil. Yani emsaliyeti, yaşız, yaşıtız falan filan alakası yok kardeşim. Sen eğer gerçekten de bu hizmet noktasında e, kendini manen borçlu hissediyorsan üstadına karşı, bu hakikatlere karşı yapman gereken, yapmamız gereken şey nedir? Bu hizmet imaniye ve Kur'aniye içerisinde kimden gelirse gelsin her türlü meşakkat, sıkıntıya karşı katlanıp değil mi, ne yapacağız? Kemali e, sürur ile enaniyetimizi, hissiyatlarımızı ayaklar altına almamız lazım. Bakın geçmişteki hizmet sahasındaki en büyük imtihanlar genelde hapis imtihanları olmuştur. O hapis imtihanları elhamdülillah çok rahat şekilde atlatılmış. Yani abiler hakaiki imandan almış oldukları mukavemetle çok güzel şekilde bunlara direnç göstermişler. Aynı ha abiler his imtihanlarında girmişler. His imtihanları hapis imtihanlarından ağırdır. Eskiden hapis, şimdi rahat zamanında his. Hapis, his. İkisi de zindan. Evet, hapse direnmek daha kolay oluyor bazen. Çünkü e, hapiste direnç göstereceğin karşıda bir şey var. E, akım var. Yani dinsizlik, zındıka vesaire, komite diyorsun. Var. Ama histe şey yok. Direnç göstereceğin bir şey yok. Tam tersi güç alıyorsun. Eneden kaynaklı olunca o yüzden de hissi aşmak çok zordur. Hissi aşamayan kişinin hizmeti muvakkat olur. Muvakkat olmasa da karşılığı olmaz. Yani çok büyük hasaret olur. Allah his imtihanlarımızı kolaylaştırsın.
Üstad diyor abi zaten düşman hariçten gelse mukavemeti kolaydır. Ama içten gelen düşman insanı bitirir.
Aynen. Aynen bitiriyor.
Bir de bu sabah dinledim, Mustafa Sungur abinin iki dakikalık bir sesi vardı abi. Diyor ki nur dershaneleri diyor. Nur dershaneleri insanın terbiye olduğu yerdir diyor. İnsan birbiriyle diyor imtihan olur diyor. Mesela diyor oldu diyor Urfa'da diyor mesela Zübeyir abiler, Bayram Yüksel abiler imtihanlar oldu diyor. Yani bunlar oluyor çünkü insan insanda terbiye oluyor nur dershanelerinde diyor. Böyle bir ses kaydı vardı iki dakikalık, onu dinledim.
Yani o yüzden bu tür mektupları bu minvalde okumak lazım. Yani bunlar niye işte helal olsun Hüsrev abi böyle demiş. Yani kardeş Hüsrev abi böyle yapmış. Hüsrev abiyi böyle hale getiren bir öğretiyi sen de alıyorsun. O üstadına karşı yapmış. Sen de kardeşine karşı bunu yapacaksın. Yapman lazım. Çünkü üstad kendi şahsiyetine hiçbir zaman şey almamış. Yani hürmet, medih almamış. Hizmete hep bunu aktarmış, kanalize etmiş tabiri caizse. Senin de yapman gereken nedir? Bunun nispette hizmete karşı bunu kullanmak ve eyvallah çekmek, özür dilemek, kusurunu görmek vesaire.
Mücrim talebeniz senelerden beri Halık'ından bir hami istiyordu, himayet eden. Baştan aşağıya kadar siyahlıklarla dolu olan defteri amalim tetkik edilse bu hususta ne kadar tazarru ve niyazım vardır ve ne kadar gözyaşlarım bulunacaktır. Kur'an'ı hizmet uğrunda arzın sekenesi kadar hayatım olsa her birisini feda etmeye ne büyük saadet ve şeref kabul etmişim. Yani Kur'an'a hizmet uğrunda. O yüzden abiler, Kur'an'a hizmet uğrunda hayat feda etmek de kolaydır. Hayattan önce hissi feda etmek zordur. Hayatı feda edip hissi feda etmezseniz feda etmiş olduğunuz hayat Allah nam ve hesabına olmaz. Hissi feda ettiğimiz zaman. Zaten ayet-i kerimede ne istiyor bizden? Enfüsehum. Enfüsehum. Nefsinizi feda et. Ne demek? Nefis nedir? Hissiyatlardır. En basit yani. Ama tabii çok zor bir imtihandır ama işin özü, mihengi budur. Bunu kaçırmayacağız yani. Sen hayatını feda etmişsin ama demir gibi, polattan kal'a gibi hissiyatların, enanetin varsa senin feda etmiş olduğun hayat sana e, bir getiri getirmez. Belki de sen e, kendi şan ve şöhretin veyahut da makamın için veyahut da kendi e, nefsi isteklerin ve arzularını tatmin için bu iş içerisinde olmuş olabilirsin. Ne herkes kendi dünyasında değerlendirecek ve bunu e, kendini çekin yapacak yani.
His sadece insanlara karşı mı daha zor oluyor yoksa hani başka şey, en zoru insanlara karşı mı his imtihanı? Yoksa başka şeylerde
Ya başka türlü olur mesela şehvet de olabilir zamanla kişinin. Ya terbiye edilmedikten sonra her sahada çıkar bu ortaya ama daha çok ikili mübaşiretlerde oluyor. Yani hizmete en büyük zarar ikili mübaşiretlerde ortaya çıkıyor. Bu kısımları silmezsin, kalsın da bu şimdi söyleyeceğim mesela silersin. Şimdi bir tane kadın hizmeti var bizim Ali Beyköy'de. Ben duydum. Ee, baktım ki yaklaşık ne diyeyim şöyle bir buçuk sene oldu mu? Bir sene olmamıştır da altı yedi ay önce. Benim yönlendirdiğim bir tane kız grubu vardı. Oraya derse gidiyorlardı. Bu pusula musula yazmış değil mi bize? Hanım da diyor işte çok aktifler falan filan. Dedim iki sene. İki sene sonra dedim çıkarlar. Ayrılmışlar. İki sene bulmamış. Ben demiştim demiyorum. Ondan sonra eh,
kaç kişiler daha bu kalabalıklar mıydı yoksa öyle?
yani herhalde beş on kişi mi neyler? Hmm. İşte Beylikdüzü'nde bir yer tutmuşlar galiba, işte hayalhanenin tarzı bir şey yapacaklar falan filan.
Hmm.
Hmm. Tekrar eski şeyden dönmüşler. Yani Bak ne oldu? Sonra bakıyorsun A ablayla yine kendi ablası arasında his imtihanı var şimdi. Onlar uğraşıyorlar. Yani his imtihanları çok büyük imtihanlar ya. His imtihanı çok zordur.
Bir de abi sanki hani mesela e, Samsun'da da mesela böyle o bayan medresesinde daha Selahattin abiye kadar taşınıyormuş bu olaylar. Bayanlarda daha çok hisler gergin oluyor herhalde. Daha hissi varlıklar olduğu için herhalde daha çok mesela şeylere takılabiliyorlar herhalde onlar da.
Hı hı.
Daha çok ince detay vesaire takılıyorlar.
Evet. Ey sevgili üstadım, ey kıymetli hocam, ey senelerden beri aradığım muhterem mürşidim, ey aziz dellal Kur'an. Izdıraplarımın sürura inkılap etmekte olduğunu hissediyorum. Uzakta olanın kusuru görülmez, tokat yakınında olana vurulur. Kalbim bu cümleler, cümlelere hâzâ min fazlı Rabbi diyor. Fakat dimamdan silinmeyen bir şey var da varsa o da aziz üstadımın elemlerine iştirak etmek idi. Yani yakında olana tokat vurulur. Bu da güzel bir müjde hükmünde bizim için yani. Musibet ve sıkıntı geliyorsa başımıza veyahut da hizmetteki gevşekliklerimizin neticesinde bazı e, itaplara maruz kalıyorsak bu da rahmettir bizim için. En azından uzaklaşmadığımızın göstergesidir. Allah muhafaza. Bir de hiçbir şey yapmayıp da hiçbir şey olmaması da var. Muhterem mürşidim, kimin haddi var ki risalelerin birisine el uzatsın veyahut bir sayfasına dil uzatsın veyahut bir cümlesine tenkit etsin veyahut bir kelimesine, hatta bir harfine, belki bir noktasına itirazda bulunsun. Bila istisna her fert istihsan ederken böyle bir şey yapmak için bu cüreti kimden alayım? Yok sevgili üstadım, müsterih olunuz. Senelerden beri çekmekte olduğunuz kalabent cezasından pek şiddet azabınıza bir başka ve mühim elem katılmasına taraftar olanlara bir parça meyletmek şöyle dursun. Belki bu halin şiddetle ve belki fedaisi olarak aleyhte olduğumu, olduğuma vicdanımın tasdiki kafi bir şahittir diyor Ahmet Hüsrev abi mektubunda. Evet. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.